Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün Nuru'suz bir günümü çekeceğim. Yani Nuru Gana'dayken bir günde neler yaptım. Sabah çorbayla başladım aslında. Onları çekmedim, sonradan çekmeye karar verdim. Sabah çorbayla başladım. Bugün İngilizce dersim var. İngilizce dersine gireceğim. Ee, sonra da e, Havva'yla sözleştik. Çocukları dışarı çıkaracağız. Öyle. Hadi bakalım. Resmen bir fırtına vardı. Şu şemsiyemiz falan düşmüş arkadaşlar. Sabah hatta çocuklar dışarı çıkmak istedi. İzin vermedim. Ama bir anda da nasıl güneş açtı görüyor musunuz? Ay, dur bakalım. Dur anneciğim dur. Şunu bir kaldıralım. Hop. Evet. Ne oldu? Düşmüş değil mi? Garaj kapısı arızalandı arkadaşlar. Açılmıyor, kapanmıyor. Bir saat onunla uğraştım. <laughs> Neyse ama sonunda kapattım garajın kapısını. Araba da içerideydi yani. Önce zorla açtım, sonra zorla kapattım. Bir saat onunla uğraştım. Çocuklar arabanın içinde sıkıldılar o yüzden. Neyse gidiyoruz. Havva bekliyor. Ee, bir de ekstradan bir tane de otokoltuğu aldım Nana için. Bir de büyük otokoltuğuyla uğraşmayalım diye bizim ufak olanlar var. Onlardan aldım. Şimdi yola çıkıyorum. Bir markete de uğramak istiyorum aslında. Çocuklara bir şeyler alacağım ama Havvaları biraz bu garaj kapısı sebebiyle beklettim. O yüzden e, önce bir Havvaları alayım, ondan sonra markete uğrayayım diyorum. Hem de çocukları da arabada bırakırım. Markete gittiğimde çocuklar arabada bekler. Ben hemen gider gelirim bir şeyler alıp, atıştırmalık bir şeyler alıp. Taşındığımızdan beri ilk defa bizim eski siteye geldim arkadaşlar. Vay be, buradan herkes, ilk gelenler geliyor, sonra gidiyorlar buradan. Neyse. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Aha, Aydın da burada ağlıyor. Ne oldu? Sen orada dur. Nana gelecek şimdi, tamam mı? Şimdi arabayı ayarlamam lazım. Arka tarafını açacağım arabanın. Böylelikle Nana ile Havva da oraya geçecek. Şimdi arabayı minibüse çevirdim. Alim buraya geçti. Nana da buraya geçecek. Havva zorlanıyor da şey yaparken, hazırlanırken ben de Nana'yı aldım geldim, gel. Şimdi Nana'yı yerleştireyim. Gel kızım. Havva da gelince hemen yerine yerleşir gider. Ve şimdi çocuklar hazır.
Çakma. Sen de mi oraya geçmek istiyorsun?
Mommy.
Bak şimdi buraya Havva ablan gelecek, tamam mı? Baby gelecek. Havva'yı bıraktım çocuklarla arkadaşlar. Şimdi ben markete gideceğim. Marketten böyle atıştırmalıklar alayım. Hızlıca gelmem lazım. Bebeği bir görseniz. Bebek büyümüş. İnanılmaz tatlı. Havva böyle tokalar falan filan takmış. Belki bugün size çekerim. Artık büyüdü. Kırkı çıktı. Normalde onlarda kırk adeti falan yok da ben gene tedbiren yapmamak istedim. Nedense yani. Kendim Türk olduğum için, kendi çocuklarımda öyle yaptığım için başkasının çocuklarında da öyle yapmak istedim. Sabahtan beri çilek, kiraz istiyor. Gelmişken onu aldım. Hem orada da yerler. Su alacağım yıkamak için. Gerçi orada su var mıydı hatırlamıyorum. Çeşme falan varsa belki orada yıkarım ama. Tek sıra halinde gidiyoruz. Geldim anneciğim, yardım edeyim. Şurada park var, bakın şurası. Hadi yürü nanacığım. <laughs>
No. No.
İçinde çok komik gözükmüyorlar mı ya? Gene Aydın'la Nana her zamanki gibi birbirlerine toz toprak attılar. Sonra tripleştiler. Nana oraya, Aydın da buraya.
Baby. E
Hmm, ne yapıyor baby?
E I easy.
Hmm. Gel bakalım hadi. Havva garibim çocuklardan gelemedi. Bebiş durmuyor. O da onunla orada mücadele ediyor. Ben de burada Aydın'la Nana'ya bakıyorum. Normalde kendileri oynuyorlardı çok güzel. Biz bayağı oturduk Havva'yla da.
Nana, go, Nana.
Gidecek misin?
Mommy, mommy.
Okey. Devraldım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Havva kulaklarını deldirmiş bebek, delmiş bebişin. Kendi yapmış gerçi. Bakın kafayı da nasıl kaldırıyor. <laughs> Saçları da iyice kıvırcık oldu. Fıstık. Çok tatlı arkadaşlar. Görmenizi isterdim ama genelde çok tatlı, o yüzden kıyamadım dedim. Nazar mazar olmasın. Daha çok küçük. Hadi hadi. Geldik arkadaşlar. Saat şu an ah, on olmuş. Hava geç kararıyor ya, farkına varmadık. Ha. <laughs> Hava geç karardığı için farkına varmadık. Ailem de yolda uyudu. Hatta yolda parkta bana geldi, dedi ki çok uykum geldi. Aydın'a da şimdi bir şeyler atıştırsın diye verdim. Karnını doyursun, onu da hemen yatıracağım. Şimdi Aydın da uyuyacak. Uykun geldi mi? Geldi mi uykun? Geldi mi uykun? Evet, hadi koş. Sandalyene otur öyle. Hadi anneciğim, ayağa kalkma. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz tekrardan.
Evet, mamisiyim ben. Aydın'ın mamisiyim. Nuri geldiğinden beri o kadar tembelim ki hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bugünkü videoda bunu asmaya çalışacağım. Başarabilir miyim onu da bilmiyorum. Bakalım nasıl gelmiş rengi. Şöyle açık renk bambu. Ee, eğer ki güzel gelmezse... Beğendin mi? Vay! Arkadaşlar bayağı güzel bir şeymiş. Şöyle. Şöyle duracak. Bayağı güzel görünüyor. Evet, çok güzelmiş. Duvar muvar deleceğiz. Bunu yapmak biraz... Neyse, hadi bakalım başlayalım o zaman. Yaparız ya, yaparız ya. Nur gittiğinden beri garaj kapısı bozuldu. Tuvalet tıkandı. <laughs> Lavabonun öğütücüsü bozuldu. Nur gittiğinden beri her şey isyan ediyor. Nur gelsin artık. Bize yardım etsin diye isyan ediyor her şey. İnşallah yaparım ama gerçekten perde çok güzel geldi yani. Onu çok beğendim. Şimdi sadece şunu anlamaya çalışıyorum. Dur anneciğim. Şunun herhalde buradan şöyle girmesi lazım. Şöyle mi açılıyor, kapanıyor, anlayamadım onu. Heh, şöyle olması mı lazım? Dur Aydın'ım, dur. Dur Aydın. Arkadaşlar şuradan şöyle şunu şuraya geçireceğiz. Şöyle. Bunu da böyle duvara monte edeceğiz. Şöyle duvara monte edeceğiz. Evet, şu an mantık. Mantık oluştu. Hadi bakalım başlıyoruz. Önce matkapımızı alıp gelmemiz lazım öncelikle. Bir de e, terazi. <laughs> Bu da, bu da durmuyor ki. Şimdi ben perdeyi biraz uzun aldım. O yüzden yukarı yapacağım ve aşağı doğru e, mesafesi var. Çıkmak istemiyorum ya tezgah tezgah. Çıkarsam da biraz şunu şöyle takacağım. Tamam mı? Şöyle şuraya takacağım. Ya bunu nasıl yapacağız bunu? Nuri'ye arıyorum arkadaşlar, bir şey soracağım da. Dur. Şu ucu var ya, bu duvarı deler mi onu soracağım. Aşkım.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. <laughs>
Matkap, matkap, matkap lan.
Aşkım şimdi bu perdeyi yapacağım ama bunun ucuna duvar delme aparatı ayrı mı oluyor? Bunu mu kullanacağım?
Bir dakika, sesin çok az geliyor.
Ee, şimdi duvarı deleceğim Nurimo.
Ee,
Ee, şimdi duvarı delmek için bu ucumu kullanmam gerekiyor. Yoksa farklı bir uç, uç mu takmam lazım? Bu duvarı deler mi?
ee, bu, bu, bu delik delmez ben söylüyorum. O bir delme ucu değil mi o? O delik olan da var o şeyin içinde.
Var.
Zaten o vida onun içine gelecek.
Aha, aha. Yapıyoruz galiba reis. Dur şunu.
Anna, Anna.
Normal hiç kullanmadım arkadaşlar. O yüzden ben de sizinle birlikte öğreneceğim yani bazı şeyleri. Değil. Aa, tamam, çıkardım. Bunu da taktım. Ya kadının elinden bir iş kurtulur mu arkadaşlar? Siz söyleyin ya. Dur bakayım. Nuru bu gerçekten de bu diyecek mi?
Bobby, Bobby, Bobby.
O da ayrı konu. Çünkü bu biraz... Ha, efendim canım. Bence biraz büyük arkadaşlar. Aydın. Aydın'ım. Ne istiyorsun?
Money.
Peanut mı istiyorsun?
Yeah.
Tamam. Ekmeği süreyim mi? Gel ekmeği sürelim, olur mu? <laughs> Aydın pankek sürdüm, şurada otur ye, tamam mı? Gel yerine oturayım seni. Şunu fotoğrafını göndereyim. Ben bu işi yapacağım ama. <laughs> Yani yapamayacaksam da baştan sağlamasını yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aslında bu ikinci aşama. Yapamayacaksam hiç girmeyeyim bu topa. Fotoğraf attım.
Sevgilim Vidaya gördüm gördüm. Vidaya duvara girmeyecek. Diğer vidaya beyazını şeyinin içine girecek. O yüzden normal.
Ha normal, tamam, okey. Tamam canım, hadi öptüm.
Bak beyazı.
Tamamdır arkadaşlar, bütün direktifleri aldım. Şimdi başlıyoruz. Hatta orayı çizdim bile. Burayı çizerken biraz çekme konusunda zorlanabilirim. Şöyle yapayım, iyice yukarıdan olsun. Ya şu tezgaha çıkmaya korkuyorum çünkü tezgah, e, tezgahın hatta şöyle göstereyim. Bakın şu tezgahın e, iki parça olarak geliyor. Şuradan birleştirdiler. Yani ben buraya çıkarsam ve bu çatlarsa falan diye korkuyorum. O yüzden şu sandalyeye çıkacağım ve sandalyeden yapmaya çalışacağım. Bir umut İnşallah. Haydi bakalım. Tam otuz dört arkadaşlar. Diye göre ayarlıyoruz. Bence şu ayar güzel gibi. Evet. Hadi bakalım. Bismillah.
Bobby, Bua, mommy, bua.
Önce bir tanesini tamamen yapıp tecrübe etmek istiyorum. Evet, tam oturması gerekiyor. Bulurum. Hadi gel bakalım küçük. Ah. Hala tam girmiş değil.
Mommy, bua, mommy, bua.
Arkadaşlar çocuklu usta olmak çok zor. <laughs>
Mommy, bua.
Nuru yaparken tak diye giriyordu. Ben yaparken niye girmiyor? Anlamıyorum. Oturmuyor vidalar. Eşitledik.
Yeah, yeah.
Ay. Şimdi geldik şu zırta. İkisini de taktım arkadaşlar. Şimdi perdeyi takacağım ama yani şu verdiğim hasarı <laughs> bu tarafta yani bir şey mi geçiyordu ne bilmiyorum. O kadar çok zorlandım ki orayı delerken. Hep sağa sola kaçtı matkap. <laughs> Nur izlerken çok gülecek beni ya. Neyse. Şimdi takacağım. Ay. Yanlış taktım. Şöyle. Hadi bakalım. İnşallah yamuk yumuk bir şey olmaz. Çok üzülürüm yoksa. Ay dur şunu bir kere şunu sabitlemek istiyorum. Nerede benim? Tornavida neredesin? Ha, burada.
Yeah.
Şey de bayağı ağır yani çünkü. Sıkı olsun taşısınlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Önce de bunu koymak gerekiyor. Ay. Dur. Onu sıkmayacağım. Tarafın farkında mısınız böyle? Şu tarafa geçeyim artık. Allah. Tam sıkmayacağım çünkü yerini ayarlamam lazım. Sandalye sen de gel bana doğru. Sandalye geldi. Arkadaşlar great job Çak diyor bana. Ay benim aslan oğlum. Annesini başarılı buluyor benim oğlum ya. Heh. Güzel oldu mu annem?
Mommy.
Kandırma ya Rabbi inşallah. Yamuk yamuk bir şey olmaz.
What is it?
Oo,
Wow.
Başardık. Green oldu Aydın. Beğendin mi? Beğendin mi Aydın? Aydın great job yap bakayım.
One, wait,
Great job. Great job.
then, right,
Biraz şu tarafa kaydıracağım. Şu tarafa kaydıracağım arkadaşlar. Ama oldu ya, şükür güzel oldu. Hamdolsun, lan olsun ya. Arkadaşlar tamam, eşitlendi. Bakın terazim de tam tutuyor. <laughs> Çok iyi. Artık perdemizi taktığımıza göre kahvemizi yapıp şöyle bir kahve keyfi yapabiliriz. Çocukların öğle yemeklerini de yedirdim. Hatta şöyle şey makarna yapmıştım. Sofra da hala ortada. Ee, ama çok yemediler maalesef. Dünden böyle çok yemek yapmışım. Makarna var, çorba var, köfte var. Ee, yemeğe ihtiyacımız yok. Bugün yemek faslıyla uğraşmayacağız. Yemek faslıyla uğraşmaz, uğraşmazken perde faslını atlattık. Şu mutfağın dağılanlarını toplayayım da mutfağın tam halini çekeyim sonra size. Ama önce bir kahve içeceğim. Ben de biraz atıştırdım da kahvemi de içeyim, başımın ağrısı geçsin. Köfte var demiştim ya. Köfteyle kendime şöyle burger tarzı bir şey yaptım. Diyet lavaşla. Yani bu kadar üzerine malzeme yaptığım şey ne kadar diyet olabilir bilmiyorum. Ama böyle. Mutfağım öyle güzel oldu ki. Öyle güzel oldu ki. <laughs> Son halini çekeyim istedim. Ee, akşam yemeğini yedik. Ee, mutfağı toparladım. Şu tadilat malzemelerini de ayırdım, topladım. Onları da götürüp yerleştireceğim şimdi. Ee, son halini de size çekmek istedim. Şimdi bu mutfakta e, benim istediğim, yani herkes baktığında şunu şöyle yapsam bunu böyle yapsam diyen çok olacaktır hala. Ee, benim bana göre buradaki tek eksik halı. Ee, ama ben hep e, buralar boşken mesela şuraya bir tane atarım, buraya bir tane atarım, oraya bir tane atarım falan diye <laughs> düşünüyordum. Ama şu an ne düşünüyorum biliyor musunuz? Sadece şuraya biraz daha uzun e, jüt bir halı, yani şu ahşap gibi bir e, renkte e, jüt halılar oluyor ya böyle, gene hasır gibi oluyor onlarda. Öyle bir jüt alı halı alı <laughs> alı isterim be. Neyse, halı almayı düşünüyorum. Onun dışında her şey gerçekten çok güzel oldu. Yani gerçekten çok beğendim. Şöyle detaylıca göstereyim. Kendi el emeklerimle böyle e, eski ev sahibinin bıraktığı bir şeydi. E, değerlendirmek istedim. Güzelce cilaladım, temizledim falan. Buraya koydum. Üzerine de Türkiye'den şöyle güzel bir örtü aldım. Bu örtüyü çok beğenmiştim gördüğümde. Geldiğinde de çok çok daha çok beğendim. Ama keşke su geçirmez bir örtü olsaydı. Çok lekeleniyor ve çok yıkattırıyor kendini. O yüzden üzerine şöyle cam gibi görünen bir plastik aldım. O onun sayesinde artık şey yapmıyoruz. Çünkü çocuklar orada yemeği daha çok seviyorlar burada yemek yerine. Ee, ve çocuklar için de orada yemek çok lekelenmek demek. Ama neyse. Olsun yani, makine yıkıyor sonuç olarak, hiç önemli değil. Sonrasında arkadaşlar zaten var ya böyle şey diyenler oluyor işte, şu yağlanır, o yağlanır falan diyenler oluyor. İnanın fritöz o kadar iyi ki. Fritöz diyorum. Davlumbaz o kadar iyi ki.
Yağlanma falan, mutfağa dağılma, koku çıkma falan hiç öyle bir şey olmuyor. Zaten bu e, şey demişti Ahmet abiler, ne demişlerdi? E, yemekhane gibi yerlerde kullanılabilecek büyük bir davlumbaz. Gerçekten çok çok etkili. Hiç öyle bir şeye gerek kalmıyor. Öyle yağlanma mağlanma falan olmuyor. Ve bu yemek pişirme bölümünün ayrı olması da bana o kadar kullanışlı hale getirdi ki. Ben buranın mesela yüksek olmasını falan da çok seviyorum. İyi ki de böyle yaptırmışız. Ee, ilk yaptırdığımız dönemde ya keşke düz mü yaptırsaydım falan diye çok düşündüm. Ama çocukların bunlara ulaşamaması beni o kadar çok rahatlatıyor ki. Yani mesela şu yağlara falan filan ya da ocağa. Ocağa bile buradan ulaşamıyorlar. Yani şuradan ulaşmaya çalışıyor olmuyor. Oradan ulaşmaya çalışıyor olmuyor. Ee, şuradan da yani ben ileri koyduğumda yeterli oluyor. Güvenlik açısından da çok iyi oluyor. Hayatta tek eksiğim şu perdeydi. Ee, perdeyi de Nuri yetiştirmek için o kadar çok uğraşmıştık ki gelsin hemen gelsin takayım. Yani e, dünyanın neresinde olursa olsun bence bütün erkekler aynı. Yani bizim evimizde de e, akşam saatleri yaklaşınca perdeleri ilk kapatan Nuri'dir. Yani e, camlar konusunda, dışarıdan görünme konusunda. Yani normalde Türklerde de öyledir diye düşünüyorum. Çünkü babamlar falan da, abim falan da öyle benim. E, dışarıdan böyle ev gözükmesin e, durumuna erkekler daha çok dikkat ediyor. Nur da böyle sürekli buraya alalım, buraya alalım, alalım, alalım. Ben her seferinde ben gideceğim Ikea'dan kendim bakacağım. E, buraya benim bir planım var falan filan diye durdurduydum. Çünkü böyle hasır bir şey istiyordum. Sonradan dedi ki Amazon'dan bulmuş atmış. Gitmeden önce alacağım. Ya sen seç al ya ben alayım dedi. En sonunda ben seçtim bunu. O akşam baktım bunu beğendim. Gerçekten de çok güzel gelmiş. Şöyle size son halini şöyle göstereceğim. Bence çok güzel oldu. Yani bunun bir koyusu vardı, bir açığı vardı ama koyusu da çok koyuydu. Bence bu hali güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şunun da artık bütünlüğü sağlanmıştır diye düşünüyorum. Çok sevdim mutfağımı. Çok da severek kullanıyorum. Ee, eşime de çok teşekkür ederim. Bana karşı sabrı, toleransı ve birlikte benimle mücadele ruhunda olduğu için. Ee, çünkü kafanın uyuşmadığı ve seninle birlikte mücadele etme, etmediğim bir insanla da çok zor. Yani bu süreci geçirmek. O yüzden o da çok sabretti. Sağ olsun. Benimle birlikte mücadele etti. Zaten o en çok o mücadele etti. Ben genelde bir şeyler şöyle olsun böyle olsun diyen taraftaydım. O genelde yapan taraftaydı. E, Afrika'dan videolar gelecek ama Nuri'nin şu anda internet problemi var maalesef. E, bir önceki videoları da o yüzden biraz kısa tuttu. İnternetle alakalı. Yani e, iyi, ol, iyi değil oradaki internet ve e, bazen elektrik kesintileri oluyormuş. Bu kesintiler e, bazen iki üç gün bile sürebiliyormuş. Yani bir problem varmış bunlardan kaynaklı. O yüzden gecikebilir, haberiniz olsun ama e, halledildiği an hemen yüklemeye çalışacağız. Hoşçakalın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Bakın izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. yüz K'ya bir türlü ulaşamadık. Bizden çok çok az izlenen kanallar çoktan uçtu, iki yüz K'lara gidiyor. Lütfen rica ediyorum size. Yani yüz K hedefimiz var. Ulaşırsak çok çok mutlu olacağız. Tekrar hoşçakalın.